Ne boyaması yapacağız anneciğim? Ha?
İşte büyük büyük yarışmamız başlıyor.
Ne yarışması? İkimiz yarışma mı yapacağız?
Bu en güzel boy.
Boyama kitaplarını kim seçiyor? Sen.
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 Büyük yarışmada kavga çıkmıştır.
Hadi seç bakalım.
Sen.
Seç hadi. Bana bir tane seç, kendine bir tane seç.
Çıkaramıyorum.
Çıkarırsın hadi, bekliyorum. Hadi ama bekliyorum.
Ay.
Eyvah. Aa, ben bunu çıkartmalı diyor. Ben bunu boyayacağım.
Ben de bunu boyayacağım. Bana ne? Bana ne?
Ya hayır, Şakir'i ben boyayacağım.
Fasikül nereden çıktı?
Fasikülü koy oraya.
Fasikül.
Bunu ben boyayacağım. Buradan da sen kendine seç.
Hayır, bana ne? Bana ne? Bana ne?
Efe, tamam peki al sen boya. Ben de buradan seçeyim bakalım. Al bakalım sen Kral Şakir'i. Ben de buradan. Araba boyamak istemiyorum bir kere. Araba boyaması değil benim istediğim. Böyle Roblox falan da boyamak istemiyorum. Bakalım.
Roblox değil ki o.
Bakalım bu neymiş? Evet. Bunlar ne? Bunlar Minecraft mı oluyor?
Hı hı.
Yo, Batman var içinde. Bunu da istemiyorum. Ben sevimli bir şeyler istiyorum. Lego da istemiyorum.
Sevimli bir şey yok ki.
Ya nasıl yok ya? Ay bak ne kadar sevimli aslında.
Yok. Sen yapmışsın bunu.
Evet, içinde sevimli bir şeyler yok mudur?
Ben bunu boyayacağım.
Bunu da istemedim.
Ben bunu boyayacağım.
Sen Korsan Remzi'yi mi boyuyorsun?
Ben korkuyorum.
Tamam boya. Ben de birazdan bulacağım. Bunlar ne? Bentenler miydi bunlar?
Bakayım. Bunun adını unuttum.
Benten de ama değil mi?
Aha, ben sana
Benten de istemiyorum. Gene Roblox çıktı karşıma. Ya of. Hiç güzel bir şey yok benim istediğim gibi. Böyle sevimli, çiçekli, böcekli bir şey yok mu burada? Yok.
Yok.
Aa, neyse bunların arasından bir tane seçeyim ben bari. Tamamdır, başladım işte, ben de bunu boyayacağım.
Lego Ninja mı boyuyor?
Sen başladın mı?
Bu ne?
Lego Ninja boyayacağım. O bir şey değil. Onu da ben bir şeye boyarım. Hadi başlayalım bakalım. Bitirdiğinde haber ver bakalım ikimizinkinden hangisi daha güzel. Herkes...
Babama soracağız.
Tamam peki babaya soracağız. Hadi başlayalım ben de şuradan. Evet.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bak.
Bakıyorum annem. Dur ben şurayı bitireyim. Seninkine de bak. Taşırmadan yapmamız önemli. Bakayım.
Bak.
Vay, senin Remzi çok iyi gidiyor. Devam et bakalım.
Bunu Rüya boyamıştı.
Hadi devam et sen kendininkine. Heh, benimkinin çok az kaldı. Bitmek üzere.
Benimkine de bak.
Bakayım seninkine. Oo, senin çok iyi oluyor ya. Ben benimkini beğenir mi acaba baba? Pembe ninja yok ama devam edelim bakalım. Ne dersin?
Hadi.
Devam. Ne anneciğim?
Seninki mi benimki mi?
Tamam. Şimdi sonları boyuyorum.
Ben de sonları boyuyorum.
Bitti mi seninki?
Bitmedi. Bitmek üzere ama.
Bakayım. Heh, bir tek şurada, şura kalmış. Hepsi bitmek üzere benim.
Benimki bitti.
Bakayım.
Benimki de bitti. Bak. Yan yana koyalım. Tamam, ikimiz kıyaslayalım. Sence?
Tamam o piti piti yapalım.
Doğruyu söyle. Tamam hadi yap bakalım.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Sizin evi beğenmedik. Dik.
Hayır. Hayır, dik dik yok. Bir kere <laughs> bırakın ya. Gel buraya, dik dik yok. Dik dik yok. Ya, ne yapacağız? Ne yapacağız şu anda? Yapacağımız belli. Birinci ben. İkinci sen.
Ay. Tamam. Kalemi bana.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın öyle? İkinci ha? Ne oldu öyle şimdi? Kızıkçılık yapıyor.
<laughs> Abi benim de boyum var.
Kızıkçılık yapıyor. <laughs> Tamam hadi ikinciye geçelim. Efe, anneciğim. Efe ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Ne oyunu öyle ya? Araba dönmüyor. Emir, anneciğim alma.
Bak.
Bakayım. Aa, araba da dönüyor yavaş yavaş.
Bak lastiğine.
Ha?
Lastik de dönüyor.
Anne, Emir dur annem. Aa evet. Emir dur ama. Neyse annem. Efe ne diyeceğim sana? Berbere gitmemiz lazım artık.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Efe bu sefer sana hem de süper bir fikrim var.
Hayır.
Sen artık büyüdün değil mi? O yüzden kendi saç modeline kendin karar verebilirsin.
Yo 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 yo.
Aa, dur bekle bekle. Abla sen şu telefonu bana ver. Bak Efe ne göstereceğim ama sana. Bir bak bana. Efe gel gel bir otur bir. Otur bir anneciğim. Bak şimdi. Burada bir sürü bak çocuk saç modelleri var. Farklı farklı görüyor musun? Bir tanesini seçebilirsin. Biz de Özkan abiye deriz ki Efe bu modeli çok beğendi. Biz bu modeli yaptırmak istiyoruz.
Tamam bak.
Ne dersin? Bak bakalım. Seç bakalım. Şöyle bir havalı bir saç modeli seç. Hadi annem, bulamadın mı hala?
Arıyorum.
Ha?
Bu ikisi olabilir.
Bakayım hangisi?
Ne olabilir?
Bunu mu seçtin? O zaman tamam.
Daha karar vermedim.
Efe biraz çabuk karar vermelisin hadi. Berbere gideceğiz. Ha annem bu mu? Bakayım. Efe bu ne böyle kafasında bu kalemun var bu çocuğun. Bu çok komik anneciğim, bu olmaz. Başka seç buralardan. Ama güzel seç ha?
Bu olabilir.
Hangisi bu mu? Bunu mu seçtin? Tamam bu saç modelini yaptıracağız o zaman. Hadi yürü hazırlanalım. Yürü yürü yürü. Hazırlan hemen, ayakkabıları giyiyoruz çabuk. Giyin bakalım ayakkabıları. Çok yaşa. Çok yaşa anneciğim. <laughs> Ama yerlere atma kendini. Önce bir ayakkabını giyin.
Giyin bakalım. Cırt cırtları kapa. Evet. 1, 2.
2, 5.
Diğerini giyin hemen. Cırt cırtları kapat. Şimdi montunu giyin hemen. Montunu al bakalım ta yukarılardan. Evet. Evet, evet, evet. Maske. Vay, maskeyi unutmadın. Aferin oğluma. Önce maskeyi takmayacaksın mı? Montu aldın mı? Aldı. Başardı. İşte bu. Başardı Efe. Anneciğim hep kendini yerlere atıyorsun Efe. Montu giyin. Fermuarını kapatabiliyor musun kendin?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Giyindin mi annem? Heh, bakayım. Tamam, şapkanı da böyle takayım o zaman. Efe ne yapıyorsun? Efe bana bak. Ters giyindin oğlum. Mont böyle giyilmez ki. Bunu da böyle takacaksın da maskeyi nereye takacağız? Ha? <laughs> Çıkar o montu, çıkar. Hadi. Efe çıkar. Düzgün giyin. Giyin bakayım. Heh. Ben birazcık şüpheliyim Efe. Emin misin fermuarını takabileceğine? Bak sen giyindin ya, hemen Emir de geldi, görüyor musun? Emir sen gelmeyeceksin, hattaya gitmiyoruz annem. Bak senin için danslar yapıyor Efe, onu da götür diye. Aferin. Maskeyi de tak. Dur bak şuraya şöyle düzeltelim. Tamam, maskeyi de tak. Sen hazırsın. Ben de giyiniyorum ve ne yapıyoruz? Çıkıyoruz, gidiyoruz şu saçlarımızı artık kestirme zamanı. Hadi. Şu montu da koydum. Sıra sürprizde. Bakalım. Arkadaşlar Efe'nin çok istediği vardı ya araba. Onu aldım Efe'ye. Bakalım teyzesiyle birlikte. Efe, ne yapıyorsun anneciğim? Niye böyle duruyorsun?
Teyzem bana arabayı almadı.
Acaba almadı mı? Ha? Acaba <laughs> almadı mı?
Hadi açalım.
Bu ne?
Hadi açalım.
<laughs> Ama o istediğin arabayı almadı.
Hadi hadi.
Başka bir tane al. Şaka şaka, hadi gel açalım.
Hadi bak Emir'den bile büyük bu.
Hadi bakalım. Emir bak abiye ne aldık annem. Gel beraber açalım. Açın bakalım abisi, beraber açın hadi. Emir hadi sen de geç aç. Dur poşeti çıkar.
Korktu Emir.
Ay abiye ne aldık oğlum? Açalım şunu.
Emir TikTok dansı yapıyor.
Bakalım. Efe gel hadi gel.
Emir çıktı.
Ne çıktı? Acaba ne çıktı?
Emir bile çok.
Wow, çok havalı.
Hayır. Hayır.
Anneciğim hadi aç aç aç. Aç bakalım aç. Uzaktan kumandalıydı bu istediğin, hatırlıyorsun değil mi? Bunu istemiştin değil mi? Yanlış almadık.
İstemiştim.
Tamam, şuralardan açmamız lazım.
Lamborghini.
Dur bakayım nereden açacağız? Heh, şuradan açacağız.
Lamborghini bu.
Abisi o da bakmak istiyor abisi.
Hayır, ona vermeyeceğim.
Aa, niye?
Çünkü çok kırılırsa bu siniri buradan çıkarır.
Koş teyzeni çağır, bize yardım etsin. Anneciğim sen de oynayacaksın, merak etme, sen de oynayacaksın Emir. Heh, buradan açtım. Tamam, şimdi bunu açtık. Teyzesi açtı. Ama Efe teşekkür etti mi
Beğendin mi?
Teşekkür ederim.
teyzeye? Hemen sarıl teyzeye bir. Hemen sarıl. Heh. Teyzeye sarıl bir. Açalım bakalım.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Zaten senin
Evet.
Aa kafam.
beğendiğindi de.
Çıktı. Heh. Bakalım şimdi. Bunu buradan açmak lazım.
Uf.
Dur ben bunu açayım bir sana öyle göstereyim.
Gelin Efe'yi, gelin Emir'i üstüne bindirelim bunu kocaman.
Hayır.
<laughs>
Hayır durun açayım. Açayım öyle. Bir dakika durun. Heh, tamam. Açtım bunu da değil mi?
Aa, Emir çıkarttı.
Heh, çıktı mı araba?
Çıktı da bunlar. Bu ağır bu.
Ha? Bakayım.
Ağır bu.
Oo, bayağı ağır.
Çok mu ağır? Bakayım. Aa, ağırmış, çok hafif değilmiş.
Efe bayağı ağır hem de.
Nasıl çalışıyor?
Dur uzaktan kumandasını alacağız şimdi. Bekle birazdan. Dur ben bunu tornavida ile açacağım, tamam mı? Ve birazdan çalışacak. Dur bir sakin ol.
Pillerini de al.
Dur bakalım şunları da takalım. Emir dur annem. Efe tut kardeşini. Emir dur anneciğim. Dur Emir. Bunu da taktım. Efe bağırtma annem. Dur senin zaten oyuncak, merak etme Efe. Kapağını kapatalım. Şimdi şu fili de taktık mı? Bakayım. Ah yandı. Dur Emir dur. Dur annem, dur annem. Dur anneciğim. Tamam bunu da taktım. Açtın mı?
Nasıl açılıyor?
Araba. Ha? Açtın mı annem? Bakayım nereden olduğunu, açtın mı?
Açtım galiba.
Bakalım ben de açtım bunu. Gitmiyor. Emin misin açtığını?
Bir dakika.
Anneciğim bir bana göstermezsen sen onu yapamazsın. Bana göstermen lazım. Ver bakalım. İçindekini ters mi taktık acaba? Doğru, doğru, doğru. Aa Efe, bunu ters takmışız ondan. Dur şunu düzelteyim. Tamam. Şimdi deneyelim.
Ben deneyeceğim ilk. Aa, bu ne?
Koy bakalım yere.
Aa, poşet. Dur ben yapacağım.
Yere koy. Tamam annem al. Dene inşallah olur. Wow, çok iyi. Sür bakayım. Vay çok güzelmiş annem. Güle güle kullan arabanı.
Bunu çıkartmayayım, bir de göstermeyeyim en iyisi.
Emir'e göster bakayım, bir çağır bakayım. Emir'i çağır. Emir gel anneciğim gel. Getir getir. Getir buraya doğru. Emir hemen alır onu yoksa annem. Getir. Evet. Dur.
Kaza yap, kaza yap.
Eyvah.
Eyvah.
Eyvah, sıkıştı araban. Heh. Getir şimdi. Önce koş Emir'e getir buraya. Çağır Emir'i. Heh. Dursun bakayım ben de şuna bir.
Emir gel.
Gerçekten de güzel duruyor Efe. Heh.
Canavar araba.
Emir nerede?
Emir gel.
Emir! Gel anneciğim gel. Emir? Geliyor mu?
Geliyor galiba.
Dur bakayım bakayım. Şimdi geliyor, arabayı görsün bir. Peşinden koşar ha Emir. Çok.
Dur şöyle tam hazır.
Emir gel bak arabaya, gel anneciğim. Nerede kaldı? Efe yürü götürelim ona doğru. Sür bakalım arabayı. Sür sür sür. Nerede? Heh, görsün bakalım. Hadi anne çıkar bakalım. Emir bak arabaya.
Allah. Geliyor.
Emir geliyor. Geldi geldi geldi. Emir bu ne anneciğim?
Allah.
Eyvah alıyor Efe. Eyvah alacak Efe, dikkat et.
Allah.
<laughs> Al kaç al kaç, yoksa geliyor Efe, kaç kaç kaç.
Allah.
Efe kaçır onu. Eyvah kaçır Efe kaçır.
Nereye kaçıracağım? Ya ben
Annem al içeri kaç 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 Efe kaç.